Herkese merhaba arkadaşlar, bugün birlikte ne yapacağız? Kat oynayacağız. Videomun yorumunda dedi gibi biraz hastayım yani. Ateşim çıktı. Ama size hasta hasta video çekiyorum. Bu da benim işte. Bu da benim bir iyiliğim. <coughs> Evet arkadaşlar. MVP'ymiş şu anda. Sensin bana başında. Nasıl ben? Oyundan haksızlık var. Nasıl bana? A troll. Aga be. Troll knife. Bende de var. Troll knife severim. Troll, troll knife. Sensin bana başında. Sensin bana başında. Dar edenler Muğla, hürmet vardır burada. Kuzeyde tepe güneş, güneyde parlar. Benim ustam dağlar. Tarih edenler Muğla, hürmet vardır burada. Kuzeyde tepe güneş, güneyde parlar. Tarih edenler Muğla, hürmet vardır burada. Kuzeyde tepe güneş, güneyde parlar. O kuzeyde tepe güneş, güneyde parlar. Bak buraya göre gelmesin, yoksa kötü olur. Sıbabak başıka. Oğlum ayağım yok benim. Bak şunlarla anca yürüyor. Kim öldürdü? Komşu, komşu, komşu. Oğlum geldi mi? Geldi mi? Oğlum al sana şeriflik işte. Sen şerif yoksun yani şerefsiz. Anladın? Şerifin olmadığı için beni yanlış anlama.
Senin şeyin de şerif olmadığı için ve sen şerif olamadığın için dedim ya. Şey yapma. Yanlışa bağlama bir yer. Yanlış iş yapıyorsunuz. Yanlış iş yapıyorsun. Onların dolarları varsa bizim de babamız var. Nerede, nerede, nerede? Bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar. Dünya dönermiş ayda kebap. Dünya dönermiş ayda kebap. Canın sıkıldıysa gevşetelim. Espri. O adam iyi saklanmış. Aha, orada bir şey var. Yok. Oo, oh yeah. Şimdi adama tık edeceğim bak. Elim kes. Ooh. Ooh. Hayırdır sen? Hayırdır sen beni mi öldürdün sen? Sen çok tatlısın, beni mi öldürdün? Ana! Sıbalak boşluka. Aa, o burada bir silah var. Anlıyorum. Baba. Kim attı bunu? Senin ne ara attın Şerif. Neyse. Onu Murder Mystery'de yapmam gerekiyordu. Dur, bende de Duck Knife var mı ki bende? Duck Knife varsa bakacağım. Varmış. Duck Knife. Ya. Şu knife. Ördeğe dönüşeceğiniz. Ördeğe, ördeğe. Aa, ördeğe dönüştü. Salak adam. <laughs> Sen yaminda. Allah ne verdiyse, Allah ne verdiyse. Can edenler bu hürmet eder burada. Kuzeyde tepe güneş, güneyde parlar. Kuzeyde tepe güneş, güneyde. Adamsanız bıçakla gelin. Kafana atarım seni. Şunu dur, onu dur. Ananı. Neydi lan o? Oo, oğlum hayırdır lan sen? Sen hayırdır? Kanka. Hayırdır? Yamete kudasai. Yamete kudasai. Şu tipe bak lan. Yok bir şey yok ya. Kesinlikle küfür etmedim. Lan. Dur bir dakika. Şunu öldüreyim de. Buraya bir... Bak şurada bir şey var. Oo, bu ne? Ölüyorum lan. Ne geliyor?
Heh, geldim. Kesin bir kitap çekince bir yer açılacak. Neyse inceleriz. Tıbıt amanın sık sık sık. Sık derken aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar bu mum başka bir şeye de benziyor. Anlayanlar yoruma yazdı bile. Lan Niki Niki Niki. TikTok'ta var ya. Oha, milyonlarca ödül çıktı. Haydi.